Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte otuz Ağustos iki bin yirmi iki Milli Piyango sonuçlarını tam liste bir şekilde sizlere bu videomuzda aktarmaya çalışacağız. otuz Ağustos Zafer Bayramımız tüm milletimizin kutlu olsun. otuz Ağustos Zafer Bayramı özel Milli Piyango çekilişinin sonuçlarına detaylı olarak bakalım. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen şans numaralarımızı sizlere aktaralım. yirmi beş milyon T L ikramiye kazanan numara yüz altmış dört seksen dokuz altmış sekiz, beş milyon T L ikramiye kazanan numara yüz elli iki kırk altı doksan dört, amorti dört ve dokuz, iki yüz bin T L ikramiye kazanan numaralar ekranda gözükmekte. elli bin T L ikramiye kazanan numaralar ekranda gözüküyor. otuz bin T L ikramiye kazanan numaralar ekranda gözükmekte. Videomuzu durdurup detaylı olarak bakabilirsiniz. on bin T L ikramiye kazanan numaralar ekranda gözükmekte. Bunlar on bin liralık ikramiyenin sahibi olan numaralar. Videomuzu durdurup detaylı olarak bakabilirsiniz. otuz Ağustos'a özel çok ikramiye dağıtılıyor. beş bin T L ikramiye kazanan numaralar tam liste bir şekilde ekranda gösteriliyor. Detaylı olarak göstereyim sizlere. Videomuzu durdurup yine beş bin T L ikramiye kazanan numaralara bakabilirsiniz. bin T L ikramiye kazanan numaralar ekranda gözükmekte. Bunlar da bin liralık ikramiyenin sahibi olan numaralar. Videomuzu durdurup öğrenebilirsiniz. dört yüz T L kazanan numaralar ekranda gözükmekte. dört yüz lira ikramiye kazanan numaralar, iki yüz lira ikramiye kazanan ve bir sayıyla büyük ikramiyeyi kaybedip teselli ikramiyesi almaya hak kazanan numaralar da ekranda gözükmekte. Videomuzu durdurup teselli ikramiyesi numaralarına detaylı olarak bakabilirsiniz. Umarım bu çekilişte istediğiniz numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.